Oğlum hadi kalk, kahvaltın hazır. Tamam anne, sen demeden kalkmıştım zaten. Geldim geldim geldim. Ay. Ah. Ay oğlum hemen. Şuradan iğne basayım sana. Oo. Neden götüme bastın iğneyi? Oğlum hadi. Ye şu kahvaltını. Geç kalıyorsun okula. Saatte anne saatte 8. Oğlum 8.30'da ders başlıyor. İyi misin sen? Ne 8.30 mu zaman? 19'da değil miydi ders? Allah. Hızlı hızlı hızlı. Okulda bize 9 olduğunu söylediler. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Hop bekle, nereye kalkıyorsun? O çayı da içecek. O çay da içilecek. Of tamam anne. Uf uf falan yok. Hiç bakma. Bu çay içilmeden masadan kalkılmayacak. Tamam hadi hızlı hızlı hızlı. Bir koşu okula gidip gel. Hani çantan? O bir de çantam diye soruyor. Edepsiz, sen dün çantanı hazırlamadın mı? Edepsiz değil mi anne ya? Unuttum. Bir de unuttum diyor bak. Sevimsiz. Hadi. Çabuk okula. Çabuk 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 çabuk. Hadi ben de ev işlerini yapmaya gideceğim zaten. Okula yürümeye başla. Evet çocuklar, bakıyorum da derse bu sefer yetiştiniz. Bir daha geç kalmayın. Geç kalırsanız velilerinizi çağırmak zorunda kalacağım. Evet şimdi başlıyoruz. 8 artı 8 kaç yapar? Hocam ben söyleyeyim. Ben. Evet Ahmet sen söyle. 16 hocam. Doğru cevap. Evet sana 100. Peki ya 6 artı 6? Bunu da sen cevapla Yusuf. 12 mi hocam? Evet doğru, sana da 100. Cing cing. Cing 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 cing. Evet teneffüs çıkabilirsiniz.
Aa! Bir saniye çocuklar, ne oluyor? Aa hoca. Aa! Ucuz kurtuldum. Çocuklar. Hocam daha erken ölmek istemezdim. Cing cing. Cing cing cing. Cing. Lan ne oluyor, ne oluyor? Ay Allah'ım ya Rabbim, ben gittim o kadar bir tane daha yemek hazırladım. Her şeyi hallettim. Bu çocuk niye gelmedi ya? Allah Allah. Allah Allah. Çok değişik işler ya. O sırada çocuk gelir ama çok korkmuştur. Ay, ay, ay olmuş olamaz. Vallahi çalışıyorum. Havalı sefer. Anne. Oğlum sonunda geldin. Anne atlamaya çalışıyorum ama atlatamıyorum. Oğlum ne oldu? Bugün okulda bir anda her şey yıkılmaya başladı. Bir anda tak diye her şey aşağı indi. Ben de düştüm ama bana bir şey olmadı. Bacağım çok ağrıyor. Zar zor geldim. Otostop çektim. Bacağım çok ağrıyor. Bir baksan mı diyorum. Nasıl görünüyor diye de hiç bakmadım bu arada. Ama yürüyebildiğime göre bir şey vardır.
Oh. Lan oğlum ayağım. Hayır. Hayır bir saniye. Hemen içeri geç. Biraz daha iyi misin şimdi? Kırığın geçti mi? Geçmiş gibi de ama çok acıyor. Resmen baksana. Alçıya alınmış. Oh. Oh. Ah. Şimdi of oğlum, of oğlum, of. Aradan ben aşağı iniyorum. Artık istediğim şey olursa söylersin. Ben burada işleri halledeceğim. Aradan 10 gün geçmiştir. Artık yürüyebiliyordur. Anne ben dışarı çıkıyorum. Tamam ama... Ha bugün cuma ödev. Hem sen boşuna mı ödevlerin yoktu? Tamam çıkabilirsin oğlum. Da kim var aşağıda? Arkadaşlarımı çağıracağım işte. Top oynayacağız. Dikkat edin topunuz buraya gelmesin ha. Tamam anne. Arkadaşını çağırmaya. Evet ve tek arkadaşı gelir. O da Ahmet. Ahmetciğim de ne yapacağız? Hadi gel bak şimdi. Biz böyle birbirimizle ellerimizi birleştireceğiz, tamam mı? İlk önce kim elini alıp geriye doğru çekerse o ona tokat atacak. Evet, ben de getiriyorum elimi. Böyle ellerimiz birbirine değecek. Ay yok.
3, 2, 1. Benimki daha önce indi. Haha. Oh ya şunu. Oyun oynamaya devam edelim. Ve bir anda kötü bir korn geliyor. İlk önce Ahmet'i öldürür. Oh! Sıra sende velet. Ve tam gelirken Yusuf bir anda bir şey yapar. Geri sekmeyle adam az kalsın bıçak geliyordur ama Yusuf da ayağının yeni iyileşmesine rağmen kurtulamaz ve bir anda çok kötü bir şey olur. Zın. Dınının. Dın. Ve artık onlar bir melektir. Onlar artık dünyada yukarıdan izleyecek yeni ve ilk melekler. Nün, dün, nün, nün. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz abone olup like atıp bildirim zilini açmayı unutmayın. Bunu çok diyorum. Bak, Dogajet diye bir kanal var. 1,33 bin aboneye sahip. Beni de birazcık 100 abone falan yapın lütfen ya. Hadi bay bay. Hoşça kalın.